Doğu Türkistan, makus kaderinden asırlardır kurtulamamış, bir taraftan Rusya, diğer taraftan Çin'in kıskacı arasında sıkışarak hayat mücadelesi vermeye çalışmaktadır. İşte bütün yönleriyle Doğu Türkistan meselesi. Doğu Türkistan yaklaşık bir nokta altı kilometre kare alanda oluşan geniş ancak nüfusun belirli yerlerde yoğunlaştığı bir bölgedir. Çin Halk Cumhuriyeti'nin topraklarının bir bölü altısını, sınırlarının da bir bölü dördünü oluşturur. Orta Asya'da bulunan bölge kuzeyde Rusya, batıda Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan, güneybatıda Afganistan, güneyde Pakistan, Hindistan ve Tibet, doğuda Çin, kuzeydoğuda ise Moğolistan ile komşudur. Türkistan ismi Fars kökenli olup Türklerin diyarı anlamına gelmektedir. Tarihi ise beşinci yüzyıla kadar dayanır. Türkistan'ın batı kısımları Çarlık Rusyası tarafından bin sekiz yüz altmış beş yılında işgal edildi ve daha sonra Batı Türkistan olarak adlandırılmaya başlandı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Sovyetler Birliği'nin kurulmasıyla Batı Türkistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Tacikistan olmak üzere beş cumhuriyete bölündü. Türkistan'ın doğu kısımları Çin devletini o zamanlar kontrolü altında tutan Mançular tarafından bin sekiz yüz yetmiş altı yılında işgal edildi. sekiz sene süren kanlı savaş sonrasında Mançu İmparatorluğu on sekiz Kasım bin sekiz yüz seksen dört tarihinde Doğu Türkistan'ı resmi olarak ilhak etti ve adını yeni bölge anlamına gelen Xinjiang olarak değiştirdi. Ama bin dokuz yüz on bir yılında da Çin milliyetçilerinin Mançu İmparatorluğu'nu yıkmasından sonra Doğu Türkistan, Mançu İmparatorluğu'nun son dönemlerinde bölgeye gönderdiği Çinli savaş ağalarının hakimiyetine düştü. Bu dönemde merkezi Çin hükümetinin Doğu Türkistan üzerindeki kontrolü azdı. Yabancıların işgalinden topraklarını temizlemek isteyen Uygurlar Çinlilere karşı çok sayıda isyan tertip ettiler. İlk önce bin dokuz yüz otuz üçte, daha sonra bin dokuz yüz kırk dörtte başarıya ulaşıp kendilerine Doğu Türkistan Cumhuriyeti Devleti'ni de kurdular. Ancak bu bağımsız cumhuriyetler Sovyetlerin askeri müdahaleleri ve siyasi entrikalarıyla devrildi. bin dokuz yüz kırk dokuz yılının Ocak ayında Çin askerleri, yani bir diğer adıyla Halk Özgürlük Ordusu, Doğu Türkistan Cumhuriyeti'ni işgal etti. Komünist Çin Devleti altı yıl süren çetin savaşın ardından Doğu Türkistan mücahitlerini mağlup ettiler ve resmi olarak Doğu Türkistan'ı ihlal ettikten sonra adını Xinjiang olarak değiştirdiler. bir Ekim bin dokuz yüz elli beşte bölgenin adı Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi olarak değiştirildi. Bölgenin resmi isminde özerk tabiri olmasına rağmen Uygurların kendilerini yönetme ve temsil etme hakları bulunmamaktadır. Doğu Türkistan'daki bütün önemli siyasi, yönetim ve ekonomik pozisyonların yüzde doksanı Çin hükümetinin elindedir.
Doğu Türkistan'daki Komünist Çin hakimiyeti bölgenin ve Uygurların tarihini en karanlık dönemi olarak adlandırılabilir. Güncel şartlar altında Uygur milletinin varlığı dahi tehlike içerisindedir. Komünist Çin devleti Doğu Türkistan topraklarını kalıcı olarak ilhak edebilmek için Uygurlara ve bölgedeki yerel halka karşı vahşi bir mücadele vermektedir. Çin devletinin insanların kimliğine ve varlığına karşı yürüttüğü zalim ve yıkıcı operasyonlara rağmen Uygurlar ve yerel halk Çin tarafından vurulmak istenen boyunduruğa meydan okumakta ve kendilerine atalarından miras olarak bırakılan direniş meşalesini hala taşımaya devam etmektedirler. Doğu Türkistan'da yaklaşık olarak yirmi milyon Uygur yaşamaktadır. Kadim Uygur dili bugünkü Uygurların da dilidir. Günümüzde Doğu Türkistan'ın resmi yazı dili Uygurca, Arapça alfabesiyle yazılmaktadır. Uygurlar Sunni Müslümandırlar ve Doğu Türkistan'daki çoğunluk gruptur. Doğu Türkistan on üç Ekim bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinden bu yana Çin devletinin işgali altındadır. otuz Ocak bin dokuz yüz elli tarihinde Abdullah Hakim ve Seyyidullah Araturk Çince Yiwu ve Kumul, Çince Hami bölgelerinde Uygurları organize ederek işgal karşıtı grup adı altında Çinli işgalcilere karşı savaştı. Savaşta beş yüzden fazla Uygur şehit oldu. Aynı dönemde Kazak Kalbey birkaç bin Uygur ve Kazak'tan oluşan savaşçılarıyla Çinli işgalcilere karşı mücadele verdi. Sonuç olarak iki bin Uygur ve Kazak şehit oldu. bin dokuz yüz ellinin Nisan ayında yaklaşık yirmi bin insan Kumul'da Osman Batur liderliğinde Çin işgalini protesto etti. Protesto daha sonra iki yıl süren bir gerilla savaşına evrildi ve sonuç olarak binlerce insan öldü. bin dokuz yüz elli bir yılının Şubat ayında Osman Batur'un oğlu Şirdiman Osman babasının mirasını devraldı ve Çinli işgalcilerle savaştı. bin dokuz yüz elli birde Kulya kentinde kanaat liderleri gizlice elli bir cemiyetini kurdu. Cemiyetin amacı Doğu Türkistan topraklarını Çin işgalinden kurtarmak olarak belirlendi. Daha sonra Çin devleti gizli bir şekilde cemiyetin birçok üyesini tutukladı. bin dokuz yüz elli üç yılında tüm Doğu Türkistan'ın genelinde direniş hareketleri gerçekleşti. Çin devleti savaşçıları bastırmak için Çinli General Wang Zhen'i bölgeye gönderdi. Wang Zhen savaşçıların yanında aralarında Molla Cengiz Han, Molla Asedullah ve Abdülaziz Masum'un da bulunduğu binlerce alimi ve kanaat önderlerini tutuklattı, İşkence etti ve yetmedi infaz ettirdi.
Ve bin dokuz yüz elli dört yılının Aralık ayında Molla Abdülhamid ve Fatihidin Masum, Hotan'ın Atçoy köyünde Doğu Türkistan İslami Kurtuluş Partisi adında bir oluşum kurdu. Çinli askerlere saldırdılar ve Atçoy hapishanesini basarak buradaki Uygur mahkumlarını serbest bıraktılar. Bu mücahitler Hotan şehrini almak üzere askeri bir harekat başlattılar. Ancak saflarındaki bir hain tarafından ihanete uğradılar. Sonuç olarak da Çin devleti mücahitleri mağlup etti. bin dokuz yüz elli altının Mart ayında Molla Baki ve Molla Samet, Hotan'ın Karakaş bölgesinde bir grup Uygur'a Doğu Türkistan'daki Çin işgaline karşı mücahitlerine liderlik etti. Direniş hareketi boyunca sekiz yüz Uygur Çin İnşaat ve Üretim Grubu askerleri tarafından katledildi. bin dokuz yüz elli altı Mayıs ayında Abdülkadir liderliğindeki bin üç yüz Uygur aktivist Hotan'ın Lop bölgesinde Çin rejimine karşı bir protesto gösterisi yaptı. Ancak protestocular Çin devleti tarafından acımasız şekilde müdahale edilerek dağıtıldı. bin dokuz yüz elli yedi yılında Urumçi ve Ulanbay bölgesindeki Uygur Atlı Birliği Çin devletine karşı bir protesto hazırlığına giriştiler. Ancak planları Çin devleti tarafından keşfedildi ve Çinliler daha önce Doğu Türkistan Cumhuriyeti askeri olan tüm asker ve subayları tutukladı, işkence etti ve infaz etti. Ve aynı yıl içinde Hatice isminde bir Uygur kadın tarafından Hotan'ın Han Erik köyünde Çin işgali protesto edildi. Çinli işgalciler tüm protestocuları tutukladı ve Hatice'yi infaz etti. Ve bin dokuz yüz elli sekizde Molla Baki ve Molla Samet Hotanlı çiftçilerin Çin işgalini protestosuna liderlik etti. bin dokuz yüz elli sekiz Ekim ayında genellikle Kazaklar ve Uygurların yaşadığı yerlerde protestolar düzenlendi. Ancak Çin devleti protestocuları acımasızca etkisiz hale getirdi. bin dokuz yüz elli sekiz Ekim ayında Ali Kurban ve Şeyh Said Kumul'da yedi bin kişinin katıldığı bir protesto gösterisi yaptı. Ancak göstericiler Çin devletinin zalim elini bir kez daha gördüler. Ve ne acıdır ki bin dokuz yüz elli dokuz yılında yirmi dört bin Uygur Aksu'nun Bay ve Tokşun bölgelerinde Çin devletinin sözde eşitlik uygulamaları sebebiyle açlıktan öldü. bin dokuz yüz altmış dokuzda Doğu Türkistan Halk Partisi Çin işgaline karşı protestolar başlatmak istedi. Ancak Çinli casuslar tarafından planları fark edildi ve Çin devleti tarafından kendilerine ağır bedeller ödetildi. Doğu Türkistan Halk Partisi mensubu otuz iki bin kişi tutuklandı, işkenceye maruz kaldı. Aralarından birçoğuna uzun süreli hapis cezaları verildi. Bazıları da acımasız bir şekilde infaz edildi.
Aynı yıl bu olaylardan sonra Doğu Türkistan Halk Partisi liderlerinden bazıları Taklamakan Çölü'nde Çinli askerlerle girdikleri çatışmada şehit edildi. bin dokuz yüz seksende Çin Devleti Uygur bir yazar olan Abdülhamit Masud'u yazılarında Çin Devleti'nin cürümlerini ortaya koyduğu için idam etti. Bu olay neticesinde Urumçi'de binlerce Uygur barışçıl bir şekilde yazarın cenazesini sokaklarda gezdirerek ve adalet talep ederek protesto gösterisi yaptı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz seksen bir'de iki yüzden fazla Doğu Türkistan savaşçısı Kaşgar'ın Payizvat bölgesinde Çin Halk Güvenlik Bürosu'na baskın yaparak bazı silahlar ele geçirdiler. Ancak bir kez daha ihanet neticesinden P S B tarafından etrafları çevrildi ve öldürüldüler. on iki Aralık bin dokuz yüz seksen beşte üniversite öğrencileri Urumçi sokaklarına ve Çin işgalini protesto ettiler. Daha sonra gösteriler Kaşgar, Aksu, Hotan ve Baratov'a sıçradı. Toplamda on beş bin öğrenci protestolara katıldı. Protestocular Çin devletinden aşağıdaki taleplerde bulundu. bir. Demokratik seçimler ve oy kullanma hakkı. iki. Bölgede yapılan nükleer atom bombası denemelerinin durdurulması. üç. Doğu Türkistan'a devlet eliyle göç ettirilen Çinli işçilerin durdurulması. dört. Doğu Türkistan'da gerçek bir şekilde özerklik verilmesi. beş. Doğu Türkistan Müslümanlarına zorla uygulanan aile planlama politikasının sonlandırılması. altı. Ana dilde eğitimin geliştirilmesi. dört Mayıs bin dokuz yüz doksanda Şeyh Zaydu Müsub liderliğinde yüzlerce çiftçi Kaşgar'ın Akto bölgesindeki Baren şehrinde Çinlileri protesto ettiler. Ancak Çinlilerin çok sert müdahale etmesi sonucunda kendilerini savunmak zorunda kaldılar. Etkisiz hale getirdikleri Çinli askerlerin silahlarını alarak onlara karşı koydular. Günler süren çatışmalar sonucunda yüzlerce kişi öldü. Daha sonra Çinli askerler köyleri basarak ayrım gözetmeden Uygurları öldürerek insanları terörize ettiler. iki bin dört yılından itibaren Çin devleti zor kullanarak yaşları on altı ile yirmi beş arasında değişen binlerce genç Uygur kızı memleketlerinden kopartıp Çin'in iç bölgelerinde ucuz iş gücü olarak kullanmak üzere yolladı. Bu kızlardan birçoğu ya kendi canlarına kıydılar ya da Çinli patronları tarafından cinsel tacize maruz kalıp fahişelik yapmaya zorlandılar. beş Haziran iki bin dokuzda binlerce Uygur üniversite öğrencisi Doğu Türkistan'ın başkenti Urumçi'deki Halk Meydanı'nda toplandı ve Shaoguan saldırısını barışçıl bir şekilde protesto etti. Protestocular devlete olayın sorumlularını adalet karşısına çıkarması çağrısında bulundu. Halkın isteklerini çözmek yerine Çin devleti tam teçhizatlı binlerce polis ve zırhlı araç gönderdi ve halk üzerine ateş açılması emrini verdi. Uygur kaynaklarına göre Çin devleti üç bin Uygur'u öldürdü. on binin üzerinde Uygur'u da tutukladı.
Zorba Çin devletinin yapmış olduğu zorbalıklar bu kadarıyla kalmıyor. Ama bu videonun sonuna geldiğimiz için burada bitirmek zorundayım. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.